Kanaat etmek. Bu güzel bir huy. Bunun zıttı nedir? Tamahkar olmak, hırslı olmak, tamahlı olmak. Tabi bunun cezası büyük. Tamahkar insan, hasarlı insan demektir. Bundan kendini kurtaramadığı müddetçe kişi zilletten hiç kurtulmaz. Hırs ve tamah da insanın rızkını artırmaz. Kanaat en büyük zenginliktir. Hırs ve tamah en büyük fakirlik desek de olur. Evet, el kanaatu kenzun la yefna. Kanaat bulunmaz bir hazine. Kanaat taksim edilmiş rızka razı olmak demektir. Takdir eden kimdir? Taksim eden kimdir? Allahu Teala'dır. Rıza göstermediğiniz zaman, kanaat etmediğiniz zaman taksim edene karşı isyan olur. Haşa, Allah'a itaatsizlik olur. Zuhruf suresinde 32. ayet-i kerimede biz dünya dirliğinde onların maişetlerini aralarında taksim ettik diyor. Yani ezel ervahta Allah bize rızkı taksim etmiş. Beraber yaşamış olsunlar dünya hayatında. Aralarında ülfet, muhabbet hasıl olsun. Böylece alemin işleri nizamında kalsın diye birbirinin derecesini öbürünün üzerine geçirdik. Rabbinin rahmeti onların topladıkları paradan, maldan, mülkten daha iyidir. Hiç şüphe yok. Bu ayet-i kerimedir. Yani dünyada dikkat ederseniz zengindir ama zenginlikleri eşit değildir. Aynı seviyede değildir. Makam sahipleridir ama makamdaki yetkileri, nüfuzları aynı değildir. Kimi fakir, kimi zengin, kimi alim, kimi cahildir. Bunlar da derece derecedir kainatta. Kiminin aklı fazladır, kiminin aklı kıttır. Kiminin takvası ileri derecede, kimi isyandadır. Bu bir, haşa yanlış olmasın, Allahu Teala'nın muradı ilahisidir. Allah her şeyi zıt halk etmiş, birbiriyle ayakta. İman dahi küfürle ayaktadır. Yeryüzünde sadece iman ehli yoktur, küfür ehli de vardır.
İşte böyle hikmetlere binaen Adem oğullarına rahmet olarak faydasız, belki de zararın ta kendisi olan tamah ve hırsı terk ve kanaatin bir huy edinilmesi tembih için rızkın taksimli olduğu açıkça bildirildiği gibi hadis-i şeriflerde de Ademoğlunun bu yoldaki hali tasvir ediliyor ve işaret ediliyor. Şöyle buyuruluyor hadiste: Ey Ademoğlu, hacetine yeterin yanındadır. Sen ise seni azdıracak ve zulme daldıracak olanı istiyorsun. Hırs konusunda sana ihtiyacın, hacet, ihtiyaç senin yanındadır. Allah rızkını taksim etmiştir. Rıza göster. Sen ne yapıyorsun? Buna rıza göstermeyip daha fazlasını istiyor, talep ediyorsun, zulme dalacaksın. Ey Ademoğlu, ne az rızkına kanaat edersin ne de çok ile doyarsın. Ey Ademoğlu, cesedin günah ve hastalıktan salim, meslek yolun emin, günlük rızkın yanında olarak sabaha çıktığın vakit seni haktan meşgul ve rahatsız eden bitmez düşünce, hırs ve tamahından ibaret olan dünya varsın, helak olsun, yok olsun gitsin. Niye bu kadar üzerine düşüyor? Kendini huzursuz ediyorsun gibi anlıyorum ben buradan bir de bu hadis-i şeriften. <clears throat> Elhamdülillah sağlığın sıhhatin yerinde, günahtan uzak bir gün yaşadın, rızkın da yanında elhamdülillah. Niye böyle daha ileri gidip tamah ediyorsun, hırs ediyorsun? İmam-ı Gazali Hazretleri'nin İhya-i Ulumuddin kitabında şöyle bir şey naklediliyor. Hazreti Musa aleyhisselam Allahu Teala'ya sual etmiş. Ya Rabbi, kullarının en ziyade zengini kimdir demiş. Allahu Teala verdiğime kanaat edendir buyurmuş. <clears throat> Musa aleyhisselam Allah'a dua ediyor. En zengin kimdir? Zengin verdiğime kanaat edendir. Ya Rabbi hangisi daha adildir? Diyor. Öz nefsine insaf edendir demiş Allah-u Teala Musa aleyhisselama. İnsaf eden, kendi kendine acıyan daha adildir. Kendine acımayan adam başkasına acımaz. İbn Mesud'dan rivayet edilen bir hadis-i şerif var. Şüphesiz Ruhul Kudüs kalbimi vahiy ile üfürdü ki Hiçbir kimse ecelini tamamlayıncaya kadar ve rızkını tamamen alıncaya kadar elbette ölmez. Herkes rızkını alır, nefesini tamamlar, ancak öyle ölür. Binaenaleyh Cenab-ı Hakk'ın bemehal vereceğine itimatsızlık etmekten sakınarak Allah'tan korkunuz. Yani kanaat edin, buna iman edin, Allah'tan havfeden olun, takva sahibi olun ve rızık istemesinde hırs ve tamah ile değil de güzel yollarla istemede bulunun. Rızkınızın geç gelmesi <clears throat> her birinizi masiyetle istemeye sürüklemesin. Allah-u Teala demek ki insanı imtihan ediyor. Zira Allah nezdindeki rızık ve sair matluplara ancak taat ile nail olunur. Cenab-ı Hakk'ın rızık olarak verdiğini hırslının hırsı çekip getirmez. İstemeyenin istememesi ve çirkin görmesi de geri çevirmez. İzaha gerek var mı bilmiyorum, anlaşılıyor herhalde değil mi? Cenab-ı Hakk'ın rızık olarak verdiğini hırs etmeniz bir şey değiştirmez. Allah verecekse zaten verir. Hırs etmeye gerek yok. İstemeyene istememesi <clears throat> ve çirkin görmesi de onu geri çevirmez. Yani sizin tamah edip, yüklenip, isyan edip talep etmeniz yahut da talep etmemeniz de sizin rızkınızı değiştirmez diyor. Taksim edilmiş bir rızık var, kanaat etmelisiniz, boyun bükmelisiniz. Siz ona tamah ve hırs edinceye kadar Allah'a ibadet ve taatı, ihlası, tevekkülü, güzellikleri artırın, onları talep edin diyor. Başka bir hadis-i şerifte Ademoğlunun iki dere dolusu malı olsa üçüncüyü ister. Ademoğlunun gözünü ancak toprak doyurur. Allah tevbe edenlerin tevbesini kabul buyurur diyor. Başka bir hadiste müminlerin hayırlıları kanaat eden, şerlileri de tamah edendir.
Cenab-ı Hak sair günahlardan tevbeyi kabul buyurduğu gibi hırs, tamah ve kanaatsızlık günahlarından da tevbe edenlerin tevbesini kabul eder. Eğer bu hastalık bizde varsa, yani tamah, hırs, dünya malına olan aşırı muhabbet, sevgi talep etmek varsa bu günahtan tevbe edin, tevbenizi Allah kabul eder. Binaenaleyh insanın yaratılışı muktezası olan tulu emel, yani ulaşılması uzak şeyler, umusu. Tulu emel bu demek. Tamah, hırs ve kanaatsizlik onu çeşitli ahlaksızlıklara ve mürüvveti parçalayan çirkinliklere sürükleyeceğinden kanaatla vasıflanıp ahlaklanmak farz kılınmıştır. Bu farzı tahakkuk ettirmek İmam Gazali'nin İhya kitabında kaydedildiğine göre sarfiyatında ve bütün muamelelerinde itidalli olmak, Cenab-ı Hakk'ın vaadi olan her hayat sahibinin rızkını vereceğini tefekkür suretinde bilgi veren şu ayet-i kerimesine iman ve itimat etmekle hasıl olur. Ayet-i kerimede ne buyuruluyor? Yeryüzünde yürür hiçbir canlı yoktur ki ve ma min dabbetin fil ardı illa alallahi rizquha. Onun rızkı Allah'a ait olmasın. Her canlının rızkı Allah'a aittir. Allah fazlı ve keremiyle hepsinin rızkına tekeffül etmiştir. Onların duracakları yerlerini ve varacakları yerlerini de Allah bilir. Bunların hepsi açık bir kitapta yazılmıştır. Ve ya'lemu mustakarraha ve mustevda'aha kullun fi kitabim mubin. Evet, ayette, hadislerde her şeyi bize açık söylüyor. Ancak aklımız ve nefsimiz bazı şeylerde yoruma gidiyor. Kendi kendine akıldanelik yapabiliyor maalesef. Bir yerde akıl insanı güzel bir şey ama nefis o aklı kullanarak yoruyor bizi. Allahu Teala rızkını taksim ettim, ecelini belirledim, sana bir kader tayin ettim. Sen emir ve yasaklar doğrultusunda o cüz'i iradeyi kullan, neticeye rıza göster diyorken biz çok böyle yorumlar yaparak kendi kendimizi sıkıntılara maalesef koyabiliyoruz. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın da bir takdiri var. Nasıl senin kendine göre bir planın, programın var. Namazdan sonra camiye gittin. Şimdi bak camiye gelmeyi planladın kendine, ayarladın kendini, iradeni kullandın. Camiye gelmeyi kendin diyelim tasarladın kafanda.
Camiden sonra da bir şeyler yapmak var sizin planınızda. Bir yerlere gideceksiniz, bir şeyler yapacaksınız. Tamam. Zerre kul olarak kendi hayatınızı idame ettirmek, sürdürmek için bu plan ve projeyi yapıyorsunuz. Sen ben gibi zerre milyarlar var yeryüzünde. Seni beni yaratan Allah'ın bir planı, projesi yok mu? Sen senin sahibin değilsin sözde. Sen sana ait olmadığın halde kendi kendine bir plan, proje yapıyorsun. Senin sahibin olan Allah, senin gibi milyarlara yüzyıllardır sahip olan Allah, onun bir planı, bir projesi, bir takdiri yok mu sana? Ona da rıza göstermek zorundayız, boyun bükmek zorundayız. Evet, onun için verilen rızka rıza göstermek, isyan etmemek, Allah'a teslim olmak gerekiyor. Allah sana hayırlı, helal rızık, geniş imkanlar verdiyse Allah yolunda kanaat edip kullanmanız gerekiyor. Çoğu hırs ediyor. Allah yolunda maalesef kazandığını kullanamıyor. Nasip mi olmuyor bilmiyorum ama yönelirse kişi nasip olur. Yani malı mülkü biriktirdik, ne kadar güzel diyemeyeceğim ama kazandın güzel. Bak kazandın çok güzel ama onu nerede kullanacağını bilmediğin zaman yine hırs ve tamah sende var. Hayırda hasenatta yeri geldiğinde kullanamadığın mı o hırs ve tamah senin maneviyatını bitirir ve kemirir. Allah kullarına imkan ve fırsat verir. O imkan ve fırsatı nerede kullandığına bakar, onun için verir. Ya değilse sen biriktir biriktir malı hep yastık altı diyelim. Hayra hasenata iş kalemin çalışmasın. Ya da ufacık vicdanı rahatlatmak için 5-10 kuruş bir fakir garip kurabayı görmeyle iş biteceğini zannetme. Kişi malından, mülkünden, kazandıklarından sual edilmedikçe cennete giremez diyor. Hayatını nerede harcadığından cevap vermediği müddetçe cennete giremez. Dünyayı kazandın, dünya dünya için değildir, dünyayı ahiret için kazanır insan. Burası nefislere ağır geldiği için izah etmekte biraz güçleniyoruz biz. Yani başta nefsimiz de aynı. Malı biriktirdin, yatlar, katlar bilmem aşırı zenginler. Ben burada kimin cemaattan hangisi zengin, hangisi fakir gerçek manada ben bilmiyorum.
Ama Allah bir mal mülk verdiyse sana imtihan için verdi, bunu unutma. Hayra hasenata yeri geldiği zaman harcamaktan da geri durma. Çünkü onun sorgusu suali var, altından kalkılmayacak bir hesap var. Gerçekte malın sahibi kimdir? Allah'tır. Peki senin sahibin kim? Senin sahibin de Allah. Sen yoktun, seni yoktan var etti. O varlığına beraber Allah varlıklarından sana emanet etti. Onu hayra, hasenata, güzelliğe kullanmak zorundasın. Ha, kullanamazsın, canın acır, mal canın yongasıdır, veremezsin. Tabi sorguyu suali herkesin kendisi verecek. Allah'a karşı herkesin kendisi verecek. Yani rızkı helalinden kazandın zaten. Amenna, çok güzel. Biriktirdin, çok güzel. Niye biriktirdin? Cevap vermek burada zor. Niye biriktirdin? Cevap vermek zor. Yani hayra hasenata çalışmayan, fakiri fukarayı düşünmeyen bir zenginlik de bize sıkıntı verebileceğini zaten ayetlerden, hadislerden de biz bunu anlıyoruz. Burada şunu yapıyoruz. İşte bak benim hayra hasenata kalemim çalışıyor vesaire. Çalışmasına kadar yoldan geçerken bir işte dilenciye 5 lira vermiş, 10 lira 20 lira bir yerlere vermiş, trilyonlar öbür tarafta duruyor. Bunu sırtına hiç kimse yükleyip götürmez. O malın hesabı, helalın hesabı vardır. Zaten haramın da hesabı var ama helalın da hesabı vardır. Kullanırsın, kullanmazsın. O senin bileceğin bir şey. Onun hesabını Allah'a sen vereceksin. Geçtik Allah'a tevekkül etmek. Bu da farzdır. Kanaat etmek farz dedik. Rızkı helalinden kazanmak farz dedik. 54 farz içerisinde Allah'a tevekkül etmek de farzdır. İhya kitabında şöyle bildiriliyor. Falan kişi işini falan kimseye tevkil etti derler. İşini o kimseye ısmarladı, yani ona dayandı demektir. İş ısmarlanan kimseye vekil, iş ısmarlanan kimseye de müvekkil denir. Hani bir mahkemeniz olur, avukat tutarsınız. Avukat mahkemede hakime hitaben nedir? Müvekkilim. Yani vekil olduğum kimse denir. Şimdi tevekkül kelimesinden geliyor bu da. Bir adam hakkında sahteli, hileli bir dava açılır. Davalı o davayı ref ve def etmek için öyle bir vekile işini ısmarlar ki müvekkil.
Vekil hakkında bütün telbisatın inceliklerini çok âlâ iyi bilir. Hakkı müdafaa için hiç kimseden futur etmeyerek hakkı meydana çıkarmaya muktedir, takrir ve tasvirlerinde fesahat ve belagat kudretine haiz, müvekkiline karşı da şefkatli olduğunu itikat etmek lazımdır. Bunun Türkçesi şöyle, belki ağır geliyor, cümleleri uzun kullanmış yazar. Bunun Türkçesi kısacası şöyle. Bir avukat tutacaksınız, size müvekkillik yapacak. O avukat ki inanmadınız ona. Sizi savunacağına inanmadığınız bir avukatı tutmazsınız. Sizi canı gönülden bütün donanımlarıyla savunacağına inanırsınız, öyle tutarsınız. O da bütün donanımını ortaya koyar mahkemede sizi savunmak için, sizi hani başınızdaki davayı def edecek, ref edecek, berat edeceksiniz yahut da. O zaman bir avukat tutarsınız diyor. Yani avukata güvenmek zorundasınız bir yerde. Mahkemede sizin savunacak bir diliniz olmaz. Orada geçerli bir şeyiniz olmaz. Şimdi buradan nereye geçiş yapacak? Bakın. Bu temsilden anlaşıldığı üzere Cenab-ı Hakk'ın yüksek sıfatları ve güzel işleri hakkında Cenab-ı Hakk'ın muradı ile veçile hak dürüst ve katı itikad üzere kaim, kavi ve sabit olması lazım. Ve her işinde sebeplere yapışılması vazifesinden ibaret olup istenen istenmeyen her şeyin oluşunda hakikatte onu yapan Cenab-ı Hak olduğunu zaruri ve kat'i bilip öylece itikat etmek kat'i farzdır diyor. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Bunu bilmeyenimiz yok. Elhamdülillah her zaman da bunu söylüyoruz. Ne demek manası? Allah ne güzel vekildir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Üç defa söylüyor. Allah ne güzel vekil. Neyine vekil? Kuluna vekil. O beni yarattı. Ben ona tevekkül ettim. Onu kendime vekil kıldım diyoruz. Ve ni'mel mevla, o ne güzel dosttur.
Ne güzel sahiptir manası da var işin içerisinde. Ne güzel velidir. Çocuğunuzun velisisiniz okulda ya, o ne güzel velidir. Ve ni'men nasir, Allah ne güzel yardım eden, yardım edicidir. Gufranike Rabbena, Rabbimiz bizi affet ve ileykel masir, dönüşümüz de ancak sanadır diyor. Şimdi ayet-i kerimede de ve alallahi fel yetevekkel ve alallahi tevekkelu in kuntum mu'minin. Eğer müminler iseniz Allah'a tevekkül ediniz. Gerçek müminlerseniz Allah'a güveniniz. Başka bir ayette اِذْ هَمَّتْ طَائِفَتَانِ مِنْكُمْ اَنْ تَفْشَلَا وَاللّٰهُ وَلِيُّهُمَا وَعَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. Hani sizden iki fırka vardı diyor. Korkup kaçmak istedilerdi de Allah onların velisidir. Neye kaçsınlar? Müminler Allah'a mütevekkil olsunlar diyor. Ali İmran suresinin 160. ayet-i kerimesinde de İn yansurkumullahu fela galibe lekum ve in yahzulkum femen zellezî yansurkum min ba'dih ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Allah size yardım edecek olursa size galip gelecek kimse olmaz. Şayet sizden yardımını uzak ederse ondan başka da size kim yardım edebilir ki? Allah yardımını keserse kimse de yardım edemez. Artık diyor, bunu öğrendiniz, artık Allah'a hakiki manada tevekkül edin. Mütevekkil olun. Yine Talak suresinin 3. ayet-i kerimesinde وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Müthiş, yani ayetlerin derinlemesine manasını azıcık idrak edip anladığınız zaman müthiş manalar çıkıyor. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Siz takva sahibi olursanız Allah'tan saygıyla korkar, havf eder, tevekkül edersiniz. Allah size mahraç, yani mahreç deriz ya Türkçe'de, duydunuz mu? Çıkış yolları. Yani müşkil işlerinizde, hallerinizde Allah size mutlaka çıkış yolları gösterir. Kim Allah'tan sakınırsa Allah kendisini sıkıntıdan çıkaracak bir şeyi verir, onun hatırına gelmeyen bir rızkı ona ihsan eder. Çıkış kapılarını gösterir. Her kim Allah'a güvenirse Allah ona yeter. Çünkü Allah emrini yerine getirir, her şey için muktedirdir. Mukadder bir vakit de tayin etmiştir Allahu Teala diyor. Yani ayetlere dikkat edin, hadislere dikkat edin. Kanaat etmek adına, tevekkül etmek adına da olsun. Kişi işini her zaman Allah'a dayandırmalı. Allah'ı vekil kılıyor, üzerine düşeni yapıyor, Allah'a tevekkül ediyor.
Ondan sonra o zaman rahat ediyor. Kim takva sahibi olursa da diyor Allah ona çıkış yolları gösterir. Her derdin devası vardır diyor Peygamberimiz. Devayı aramak lazım. Allah'tan ümit kesmemek lazım. Ama her sıkıntının da bir çıkış yolu olabilir, vardır, aramak lazım. Allah'tan talep etmek lazım. Ama çoğu insanlar bunu gayri şeylerden talep edebiliyorlar. Allah'a dönüp Allah'tan istemeyi akıllarına maalesef getiremiyorlar. Sözde oluyor, lafta oluyor, fiiliyatta, icraatta bunu yerine getirmiyorlar. Her işimizde o büyük mürşidimiz, halaskarımız Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme uyarak Cenab-ı Hakk'ın yüce zatına tevekkül etmenin vacip olduğunu bildirmek üzere Ali İmran suresinin 159. ayet-i kerimesinde de şöyle buyuruyor. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Bir şey yapmaya kastettiğin zaman, niyet ettiğin zaman, niyetini aldın, halis bir şey yapacaksın. Kararlısın, azimlisin, duruşun dik, gönlünü hiç bozmuyorsun. İstişare ettim, bunun evveli, bu ayetin evveli öyledir yani. Ve şavirhum fil emr, bunun ayetin öncesi, bir şeyde istişare ettin, bir iş konusunda bir karara vardınız. Feyza azemte, orada azimli olun, azmettiğiniz zaman kararlı durun. Fetevekkel alallah, arkasından işinizi Allah'a havale edin. Allah'ı vekil edin, korkmayın. Devamında diyor ki fetevekkel alallah innallaha yuhibbul mutevekkilin. Allah kendisini vekil tutanları, Allah'a tevekkül edenleri Allah severdir diyor ayet-i kerimede. Evet, burada biz tevekkül etmekten mana nedir? Yattığımız yerde tevekkül olmaz deriz. Kişi üzerine düşeni yapacak, gerek fiili duasını yapacak, gerek kavli duasını yapacak, ondan sonra Allah'a tevekkül edecek. Kişi fiili duayı yapıyoruz, bu kavli dua diyoruz. Hani elimizi açtığımız zaman Allah'ım bana şöyle yardım et. Bu kavli duadır. Bir de fiili dua var. Yani üzerine düşeni yapmak. Gereği neyse yerine getirmek. Hastasın, yattığın yerde doktora gitmeden Allah'ım bana şifa ver. Bu dua eksiktir. İmkanın, fırsatın varsa kavli dua da yapacaksın. Fiili dua da yapacaksın. Yani doktora da gideceksin. Doktora gitmek Fiili duadır. Yattığın yerde Allah'ım bana şifa ver, bir manada tevekküle zarar getirebilir. Adamın imkanı yoktur, doktora gidemiyordur, o ayrı bir şey. Ama biz yattığımız yerde Allah'ım bana rızık ver, Allah rızkı veriyor, şüphe yok. İşte çok para kazanmak istiyorsun yattığın yerde. Olmadı. Gideceksin, çalışacaksın. Fiili olarak da dua yapmak demek o demektir. Kavli dua sadece yetersizdir. Buraya ayıkması lazım insanlar. Ben çok dua ettim, duam hiç kabul olmuyor. Mesela çok zaman günlük hayatta rastlıyoruz. Cemaattan da denk geliyor. İşte hastalanmış o insanlardan da denk geliyor. Allah beni duymuyor mu? Benim duamı niye kabul etmiyor? İsyanları oynayanlar çok oluyor. Belki aranızda da vardır. Üzerine düşeni yaptıktan sonra kişi Allah'a tevekkül eder, duasının kabul olmasını o zaman bekler. Biz sözde dua ederiz, kavli olarak, ama fiili duayı maalesef ihmal ediyoruz. Onu da ihmal etmememiz gerekiyor. Yani tevekkül etmek, yattığın yerden tembel bir halde Allah'tan bir şeyler beklemek. Ben Allah'a kendimi bıraktıydım ama şöyle oldu. Yanlış. Senin de bir kulluk görevin var. Zerreyle yapabileceğini yapacaksın. Ondan sonra yani çiftçi tarlayı hazırlayacak, ekecek, tevekkeltü alallah öyle diyecek. Tarlaya tohumu saçmadın, gereğini yapmadın, gereğini yapmadın. Tevekkül ettim ben Allah'a, bana buğday verecek. Bu yanlıştır. Hastalık olarak da böyle, günlük hayattaki diğer işlerimizde de öyledir. Demek ki üzerimize düşeni yaptıktan sonra Allah'a güvenmek, Allah'ı müvekkil kılmak da bizim üzerimize farzdır. 54 farzın içerisindedir. Alimlerimiz onu da 8. sıraya yazmışlar. El Fatiha.